Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Geldik bakalım, mekandayız. Moruğun yanındayız. Moruğun içinden geçmeye, şöyle güzelinden ödemeleri de toparlamaya geldik. Taçlar gelir mi peki? Taçlar gelseydi bu arada çok tatlı olabilirdi. Neyse sıkıntı yok, bakalım kendi taktiğimizi oynayacağız. Bonusu ödeme kovalayacağız. Belki satın alım yaparız. Ama umuyorum ki satın alıma hiç gerek kalmaz. Devam ettin oğlum. Sarılar, maviler, morlar. Ardına bir çarpan daha. Güzel güzel, fena değil. Gayet güzel aldık. bin lira aldık buradan. Devamı gelir mi acaba bunların, merak ediyorum. Belki yaparsın lan dede. Belki şapkadan tavşanı çıkartırsın oğlum. Haydi bakalım. Kupa gelsin. Mavi indir, yeşil indir. Lan oğlum. Scatter'lar ikide kaldı bu arada. Tamam, buraya atıyorsun lan çarpanını. Katımız mükemmel oğlum. Tamam, buraya geldi ama boş ekrana geldi. Haydi şapkadan bir tavşan çıkartacaksın. Çok zor bir şey değil. İki tane daha indirdin. Soktun bizi bonusa. Yani şu güzel ekranlara. Şundan atıp bırakma ya. Şundan bir tane atıp bırakma. Harbiden büyük söverim sana. Bak katın güzelliğine bak. Tamam lan, buraya atarsın çarpan. Çarpan at buraya. Dede kaldır kollarını, katımız mükemmel. Dede çarpan atman lazım. dört bin katı lan dede. Tamam o zaman iki tane daha indir, bonusa girelim. Çok güzel patladın. Çok güzel patladın da. Ne çarpan ne de scatter geldi o ekrana adam akıllı. Ne de scatter geldi. Mavi kupa. Ya dede şaka mısın oğlum ya? Şaka mısın sen ya? Hadi artık bir şeyler yapman lazım. Çarpan gelir mi? Çarpan gelmiyor abi. Şöyle bir tane scatter atıp bırakıyor ya. Bir tane scatter atıp bırakıyor. Bak çarpan geldi buraya da. Ama maalesef patlama yok. Patlama olan ekrana çarpan atmıyor. Bakalım şunu ne zaman düzeltecek? Çok merak ediyorum. Dikkat ettiyseniz tüm patlamalarda bir tane scatter var ekranda. Mor indir. Bir de çarpan indir. Kaldırdın kollarını, çarpan attın buraya güzelinden. Kaldır dede kollarını. Oğlum beş yüz kırk iki kat olmuş. Hala çarpan yok ya. Hala çarpan yok. dört yüze kadar yükseldim bakalım. Ekstrasını yapması gerekiyor. Sağlam ödemeler vermesi gerekiyor. Hadi oğlum. Attım buraya çarpanını bak. Mükemmel olur atarsan. Ama sen scatter atıyorsun bak. yirmi beş çarpan. Kırmızılar sınırda. Oğlum hadi artık dolu ekranlara çarpan at. Dede dolu ekranlara çarpan atman lazım senin.
Mor indir. Kum saati indir. Kupa indir. Yeşil indir. İndir oğlum bir şeyler. İndir bir şeyler ki kasamız erimesin anasını satayım. İki tane daha gelir mi? Çok tatlı olur gelirse. İki tane daha atıyor musun? İndir oğlum, girelim lan bonusa. Ölmezsin anasını satayım. Bak yeşiller de geldi. Taçlar da geldi. Mükemmel geldi hem de. At lan iki tane daha girelim bonusa. Bir tane daha indiriyorsun. Abi ödemenin güzelliğine bakar mısın? Bir de bunu Scatter'la taçlandır, bonusa girelim. İndir lan bir tane. İndir. Artık indirecek misin oğlum? Güzelsin güzel, sıkıntı yok. Tam on dört bin lira abi. Ara ödemeden on dört bin lira koyduk. Efsane aldık abi şu ödemelerin. Şu patlamaların güzelliğine bakar mısın? Sarılar, kupalar, kırmızılar, yüzükler, maviler, yeşiller, taçlar. Sadece on bin lira taçlar abi. Sadece on bin lira taçlar. Oğlum şu çarpanı atıyorsun ya. Bir de patlasan dede. Bir de patlasan o kadar güzel olacak ki anlatamam. Gelir mi iki tane daha? Zor ama imkansız değil. Yapması gerekiyor artık ya. Bir ekstrasını bir göstermesi gerekiyor bakalım. Şöyle bir sekizimden yapıştırıyorum gelsin. Haydi sağlam ediyorsun dedeciğim. Boş geçmiyorsun. Ve çarpanlarını eksik etmiyorsun. dört çarpan fena değil. Kötünün iyisi diyebiliriz abi. Kötünün iyisi diyebiliriz. Şöyle mavi, sarı, bir de çarpan. Kaldır kollarını, çarpan at. Bak çarpansız bırakma burayı. Attın güzel bir çarpan. Yine mi iki çarpan? Sevinemiyorum ki anasını satayım. Gerçekten bu iki çarpana sevinemiyorum ya. Çok samimiyetsiz bir çarpan. Bak sekiz çarpan güzel, tertemiz. Tertemiz aldık. Belki yüzükler. Belki yüzükler. İndirir misin iki tane? Sınırda kaldı ama buradan güzel aldık toplamda. bin sekiz yüz elli lira aldık. Daha da on iki spinimiz var bakalım. Ekstrasını yaparsa çok tatlı olur. Devam ettin. Çarpan da geldi. Ama şu yüzükleri bir indir bir görelim oğlum. Şu yüzükleri bir indir görelim. Parça parça alıyoruz abi ödemeleri. Ama sonuç olarak alıyoruz. Ben sonuca bakarım. Şöyle bir de sağlam alsak. O kadar güzel olacak ki. Bak! Sınırda kaldı. Taçlar sınırda kaldı. Geldi zannettim ama maalesef gelmedi. Çarpan gelsin buraya. Kaldırdın. Çarpan attın. Hadi oğlum. Hadi dede, daha bahsimiz bile çıkmadı ya. Daha bahsimiz bile çıkmadı. Devam et şuraya. Mavi indir, mor indir. Sarı indir, yeşil indir, bir şeyler indir. İndir ki ödeme alalım anasını satayım. Eksi yazdı. Bir sekiz bin daha yapıştırıyorum abi. Bir sekiz bin daha yapıştırdım. Haydi boş geçme. Bu sefer sağlam öde.
Hem de sağlam çarpanlarla öde. Uzatma gelirse güzel olur. O da gelmedi. Çarpan da gelmedi. İki çarpanı aldık. Sevinemiyorum ki. İki çarpanın neyine sevineyim? Anasını satayım. Bomboş atıyorsun ya. Üç çarpan. Devam gelir mi zor. Toplamda beş, yedi de sepinimiz var. Bilmiyorum. Yapmayacak gibi duruyor. Cidden yapmayacak gibi duruyor. At lan çarpanını şuraya güzelce. iki yüz yetmiş iki katına çarpan yok. Bak buraya atar mısın? sekiz yüz katı var oğlum. Dede kaldır kollarını. Çok yakışır buraya çarpan. Bak maviler de geliyor ama çarpan da gelsin. Dede kollarını kaldır. Şaka mısın sen ya? bin elli iki katına çarpan atmıyorsun moruk. Harbi. Harbi asan batsın ya. Harbi o asayı götüne sok, tamam mı? O asayı götüne sok. Kırmızı gelsin, mavi gelsin. Taç gelsin lan bir de buraya. Bir de buraya. Taç gelsin, çok tatlı olur. Bir tane daha indirir misin? Zor ama imkansız değil. Zor ama imkansız değil anasını satayım. Taçlar gelse var ya efsane tatlı olurdu. Cidden efsane tatlı olurdu. Satın alım yapmayacağım abi. Satın alım yapmak yok. Artık yapmam. Maviler, sarılar, kırmızılar, yüzükler. Çarpan gelmeyecek. Scatter indir o zaman. Mor da gelsin. Güzel patlıyor. Burada güzel patlıyor da. İşte dediğim gibi çarpanla taçlandırması lazım ama bu bir tane indirdiği için maalesef onu da yapamıyor. Zaten bir tane de indirip bırakıyor. Dördüncüyü daha göstermedi. Tamam, direkt çarpan. Direkt çarpan oğlum. Hadi artık. Şu katlarına şu çarpan gelmesi lazım artık. Dedeciğim beş bin altı yüz katı. Bir tane çarpan atacaksın bak. Bir tane çarpan atacaksın. Çok tatlı olur çarpan atarsan. Kaldır lan kollarını oğlum. Az önce on dört bin katı. Şimdi de yedi bin yedi yüz katı. Sen sana ne diyeceğim bilmiyorum ki. Sana cidden ne denir onu da bilmiyorum. Ama bizi mahvettin be. Harbiden bizi mahvettin. Şu katlarını çarpansız bıraktın ya. Lan iki çarpan bile yeter ya. O atmaktan zevk aldığın iki çarpan var ya. O bile yeterdi yani. Atmaktan böyle keyif aldığın, sürekli attığın hani. O bile yeterdi. Kupa da geldi. Biraz daha devam et o zaman. Gayet güzel. Belki taçlar. Belki taçlar. Zor ama imkansız değil. Çok güzel patlıyor ama maalesef çarpan atmıyor. Tek eksiği bu abi. Tek eksiği çarpan. Attığın yerde de bir patlama yapsan. Cidden beni şaşırtırsın ya.
O zaman totem diyelim mi? O zaman bir totem diyelim. on iki binden yapıştırdım bakalım. Haydi bakalım moruk. Üzmüyorsun. Bu sefer üzmemen lazım. İki çarpan yetmez buraya. Devam ettim. Belki uzatma gelir. Sarılar. Belki bir çarpan daha. İki çarpan neyimize yetecek ki? Tamam, direkt çarpan. Çarpanlar bir gelsin. Şu çarpanları bir toplayalım ya. Şu çarpanları bir toplayalım oğlum. Bak sekiz çarpan. Bomboş. Dede yine bomboş geçmeye başladı. Dede yine bomboş geçmeye başladı abi. Durdurabilene aşık olsun. Harbiden durdurabilene aşık olsun aslında. Şaka gibi ya. İki çarpanla oyun bitirdik ya. Gerçekten şaka gibi. Satın alıyoruz. Kaybediyoruz. Yine bonus ve ödeme kovalamaya geliyoruz ya. Böyle bir şey yok ya. Bu nasıl bir döngü ya? Harbiden bu nasıl bir döngü? At lan çarpan at buraya. Hiçbir katına çarpan alamadık bugün ya. Gerçekten adam akıllı. Hiçbir katına çarpan alamadık. Buraya da atmayacak. Atmaz abi. Atmaz. üçte bırakıyor ya. Dalga geçer gibi üçte bırakıyor. Bu sefer de iki. Çarpan geldi. Devam eder mi? Umarım devam edersin lan. Kırmızı indir. Yüzük indir. Bir şeyler indir ki. En azından kat olsun. Ödeme alalım. Ya bir umudum yok ama. Benim bek beklemiyor da değilim yani. Yani yeterli kankalar, daha fazla da devam edecek paramız da kalmadı zaten. Geldik. Dedeye bir güzel sikildik tabiri caizse. Şimdi de gidiyoruz. Arkamıza bakmadan kaçıyoruz. Bunun acısını çıkartırız. Harbiden hem de çok sağlam çıkartırız. Bugünlük bu kadar yeterli kankalar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. Seviliyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Görüşmek üzere.